Devam ediyoruz. Görüşmek üzere dedim mi? Arda arda çekiyorum zaten. Ha. Upload da olabilir belki. Zora's Domain'deyiz. Şu fasulyeleri çıkartayım ben. Fasulyeyle bir işimiz yok burada. Hatta Ocarina'yla da bir işimiz yok. Bomba gelsin. Evet. Buradan direkt şu tarafa gidelim. Evet. Dalış oyunu oynayacağız. At bakalım. Bu 5 taneyi 50 saniye bitmeden almaya çalışacağız işte. Diğer ikisi nerede? Ha, burada. Şu da sonuncusu. Evet. Güzel bir şey verecek çünkü bize. Ve bayağı işimize yarayacak. Bu arada bu Zora'ların melodisi benim en sevdiğim melodi. Yani şurada çalan melodi. Bu oyunda, Zelda'da. Bir de Final Boss melodileri tabii. Onların yeri ayrı. Ha, yok. Şu tarafa doğru gideceğiz. Gerçekten yani huzur verici bir melodisi var. Like Hylia olsun. İşte bu Zora melodisi olsun. Cidden çok güzel melodiler. Bu arada King Zora da bu. Kötü büyük kral. Evet, şimdi 6 saniye dalabileceğiz.
Şuradan bir ateş alalım. Biraz hızlı olmamız lazım burada. Yani ateş sönmeden yetiştirmemiz lazım ki güzel bir şey alacağız yine. Şu kenardan kenardan. Hadi bu. Evet, yetiştirdik. Bu arada buraların yanması önemli değil. O ya geldiğimiz sırayla hepsinin yanması gerekiyor. Çubuğu çok kullanmıyoruz ama ne olur ne olmaz. Dursun kenarda. Ve evet. Bir kat parçası daha. Neredeydi orası? Ha. Şimdi şuradan da alacağız. İnşallah o bir önceki bölümdeki pezevenk bir daha karşıma çıkmaz. Cidden istemiyorum karşıma çıkmasını. Neredeydi? Abi bir şeyi işaretledim orada da. Evet, aldı. Üçüncü boş şişeyi de aldık. İçinde bir mektup var. Gelmişken ufak bir şey yapacağız şurada. Ha doğru, okarina lazım olacak. Bir an unuttum. <clears throat> Korkuluk, müzik dahisi bir korkulukmuş. Ben bir şarkı duyduğumda asla unutmam bebeğim. Evet, okarinan var. Arkadaşlar buradaki melodi tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi sanın. Ben kolaylık olması açısından sol sağ sol sağ yaptım. Şurası olması lazım. Neredeydi o geldiğimiz yer?
Evet, burası. Şimdi artık King Zora ile konuşup şeye doğru gideceğiz. Bir sonraki zindana doğru. O bir sonraki bölümde olacak tabi. Bu arada sanırım 20. bölüme geldik. 20. videoya daha doğrusu. Videolar kısa olunca böyle oluyor. Mesela birer saatlik yapıp şuna 4. 5. bölümde de gelebilirdik. Ve bir saat de sıkıcı olur. RPG oynamadıktan sonra bir saat yani <clears throat> video taraftarı değilim. Veya şey gibi mesela bir bölüm bir videoda bir bölüm olması dışında. Evet, mektup var. Bana yardım edin. Lord Jabu Jabu'nun içindeyim. Babama söyledim. Yanlış bastık. Yanlış bastık. Hadi hızlı geç, hızlı. Yavaş geçme ya. Yavaş. Bazen böyle aksilik olabiliyor. Bir önceki videoda da merdivenle uğraşmıştık. Ha. Bunu yapmaya çalışıyordum. Evet, Prenses Ruto'dan. Lord Jabu Jabu'nun içinde mi? Bu mümkün değil. Koruyucu tanrımız Lord Jabu Jabu. Asla benim sevgili prensesimi yemez. But o yabancı Ganondorf buraya geldiğinden beri Lord Jabu Jabu üzerinde yeşil şeyler belirliyor. Jil neyse artık. Şimdi açıklığa kavuştu. Öyleyse gidebilirsin. Yani. Ben mektubu alacağım. Sen de şey al. Evet. Lütfen benim prensesimi bul. İyi, bulacağız artık. Bir de götü büyük. Bir saatte hareket edemiyor. Ya sinek bir siktir git. Tepeme dolaşıp duruyor. Şerefsiz. Bölümün 5 dakikasını yedik mi?
Doğru düzgün bir yere de konmuyor ki. Tepesine sinekliği geçireyim. Nerede kıl, gıcık yerler var oraya konuyor. Oho, yakala. Geberttim ibneyi. Ha. Çok önemli bir şey unuttuk. Az kalsın almadan gidecektik. Birini öldürdüm, diğeri geldi. İbneleri. Evet arkadaşlar, balık lazım. Balık olmadan olmaz. Şimdi yanlışlıkla basmayayım diye çıkaracağım onu. Boş yere harcamayalım. <clears throat> Yani bunu bilmiyorsanız eğer, yani şöyle söyleyeyim. Balık olmadan bir sonraki zindana giremiyorsunuz. Ben ilk oynadığımda yani bilmiyordum bunu. Geldim böyle mal mal bakınıyor. Bir türlü açılmıyor kapı. Ne yapayım ne yapayım ben dedim, bir balık götüreyim en iyisi. Yani onu sapan sıkıyorum, yok. Bomba atıyorum, yok, olmuyor. Çubukla vuruyorum, bir şeyler yapıyorum, olmuyor. Geri döndüm. Artık biraz düşündüm böyle buna ne yapmak lazım diye. Balık. Aklıma balık geldi. Başka bir şey gelmiyor. Başka bir olmuyor. Ama şimdi girmeyeceğiz. Ufak bir işimiz daha var. Onu hallettikten sonra. O taraf değil. Şöyle etrafına dolaşacağız bunu. Bir de şu sinekler siktirip gitse. Arkadaş, tepemde vızlayıp kaçıyor ibneler. Sesi size geliyor mu bilmiyorum tabi.
Bir Gold Skulltula daha aldık. Bakayım kaç tane var? 23 mü? İyi, güzel. Burada Great Fairy var arkadaşlar. Gelmemizin sebebi de o. Yanlış bilmiyorsam 5 veya 6 tane Great Fairy vardı. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü bayağı bir ileride. Dördüncüsünü bulduktan sonra beşincisi yine böyle yakın olacak yani. İlk üçteki gibi. Altıncı var mıydı hatırlamıyorum. Ya 5 ya 6 idi dediğim gibi. Ve her biri yeni bir şey veriyor. Evet. Evet, Farore'nin kanatlarını aldık. Evet, bu var. Yani ışınlanma büyüsü. Evet. Zindanda kullanıyoruz bunu. İlk kullandığımızda bir warp noktası yaratıyor. Daha sonra ilerliyoruz mesela zindanda ilerledik ilerledik. O warp noktasına hızlıca dönmek için bunu kullanıyoruz. Yani tekrardan o yolu yürümemiz gerekmiyor yani. Sadece zindanlarda kullanabilirsin diyor. Tamam tamam gelirim. Dediğim gibi bir nevi ışınlanma büyüsü. <clears throat> Pardon. Şimdi artık Lord Jabu Jabu'ya doğru gidelim. Koruyucu tanrımız dediği de bu. Ne biçim tanrıysa Ganondorf geldi 2 dakikada mahvetti herif. Şu taraftan geçiş yok. O yüzden böylece dolanacağız.
Burada açık alan müziği çalıyor dikkat ettiyseniz veya bana öyle geldi. Hani Here'deki evet. Şu zindanın girelim, bölümü bitireceğim artık. Yani bir nevi bunun içinde olacağız. Dediğim balık olmazsa giremiyorsunuz. Ve Jabu Jabu'nun içindeyiz. Evet arkadaşlar. Burada kaydedip bölüm bitireceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.